Spor Toto 2. Lig Kırmızı Grup'ta Adana Demirspor kendi sahasında 1461 Trabzon'u konuk ediyor. Maç öncesinde tribünlerden görüntüler ve Yunus'umuz ölmedi isimli bir pankart. Van'daki depreme ilişkin ve tribünlerde dev Türk bayrakları Adana Demirspor futbolcularda. Türk bayraklı tişörtlerle sahada 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla. Bu maç öncesinde Mavi Lacivertliler 9 puanda ve Özgür Bayır'ın ilk düdüğü geldi maça, Adana Demirspor başlıyor. Yine maçın başında Van'daki depreme ilişkin bir pankart Şimşekler grubu tribününden. Maçı hızlı başlıyor konuk ekip 1461 Trabzon takımı sağ taraftan geliyor. İçeride Yasin var. Orta geldi Tunay Acar'dan, başarılı müdahale. Yine Trabzon hata. Yerden bir orta. Yine Yasin vurdu. Savunmaya çarpan top kornere gidiyor. Mehmet Kahriman Adana Demirspor savunmada top çeviriyor. Tayfun kritik yerde topu kaptırdı. Ani atak şansı 1461 Trabzon adına. Sağ tarafta boşluk var. Şimdi o bölgeye doğru Burak içeride. Burak'ın müdahalesi yerinde. Adana Demirspor hata, Soner Ergençay ortası içeri doğru Emre Hasan Balcı dokunamadı. Çok kritik bir an, Emre Hasan Balcı topa dokunamıyor. Yine bir Adana Demirspor hata var sağ tarafta. Güney Atılgan ortası arka tarafa doğru. Soner Ergençay sol ayağıyla vurdu, top dışarıda. Soner'le etkili olmaya çalıştı Mavi Lacivertliler. Yine sağ kanattan bir atak. Emre Hasan Balcı topu son çizgide kurtardı. Sağ ayağıyla ortası içeri doğru. Bir kafa Soner'den, top dışarıda. Soner'le golü arıyor Adana Demirspor takımı. Kısa boyuna rağmen iyi yükseldi Soner. Onun vuruşu dışarıda. Görüntüler maçın ikinci yarısından. İkinci yarıya konuk ekip başladı. Mehmet Kahriman maçta 54. dakika Tunay Acar nefis bir ara pası içeride. Erçağ var. Onun vuruşu topu ağlarda. Adana Demirspor 54. dakikada Erçağ Evirgen'in attığı golle 1-0 önde. İşte Erçağ ve beraberindeki futbolcular Şimşekler grubunun bulunduğu tribünde değerli futbol severler. Adana Demirspor'un içeride henüz galibiyeti yok. Ve 1-0 öne geçiyor. 1461 Trabzon karşısında işte futbolcuların taraftarlarla sevinci görüntüye geliyor. İşte gol bir kez daha ekranda.
Golden sonra Adana Demirspor yüklenmeye başladı. Soner içeride. Soner'in vuruşu direğin üstünden dışarı gitti. Soner de yine gole yaklaştı Adana Demirspor takımı ikinci yarıda. Cihan Ünal oyunda. Cihan içeri doğru orta açtı. Penaltı beklentisi. Maçın hakemi korner diyor. Cihan'ın itirazı var. Penaltı bekledi Adana Demirspor takımı bu pozisyonda. Ancak maçın hakemi korner diyor. İşte pozisyon. Konuk ekip atak geliştiriyor. İçeri doğru orta savunmadan döndü. Atak devam edecek. Bir orta daha, bir voley dışarıda. Metin Aktaş savunmadaki arkadaşlarına kızıyor. Neden vurdurdunuz dercesine bir kızma bu. Şimdi Soner Ergençay sol tarafta içeride. Soner sol ayağıyla ortası. Bilal Türküler'in kafa vuruşu direğin yanından dışarı gitti. Bilal de ikinci yarıda oyuna girdi. Onun vuruşu direğin yanından dışarıda. İkinci gol arayışları vardı Adana Demirspor takımında. Beraberlik yakalama şansı. İçeri doğru gönderilen top, penaltı beklentisi. Maçın hakemi oyunu devam ettiriyor. Göksu içeride yerde kaldı. Yoğun itirazlar var maçın hakemine. İşte Göksu'nun pozisyonu. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Bir vuruş direkten döndü. Beraberlik fırsatını değerlendiremiyor konuk ekip 1461 Trabzon takımı. Artık maçta son anlar. Adana Demirspor 1-0 önde. Ceza sahası bir hayli kalabalık. Orta geldi içeri doğru. Karambol anı boşta kaldı top ağlarda. Ancak maçın hakemi golü vermedi. Futbolcular da yardımcı hakemin yanına koşuyor değerli futbol severler. Maçta 90 artı 4. dakikadayız. İçeride karambol anı top ağlarla buluşuyor ancak maçın hakemi golü iptal etti. Yardımcısının uyarısıyla itirazlar var. Maçın hakemine itirazlar devam ediyor ve maçın hakemi oyunu başlatmadan bitiriyor değerli futbol severler. Adana Demirspor 1461 Trabzon'u 54. dakikada Erçağ Evirgen'in attığı golle 1-0 mağlup ediyor ve maç sonrasında olaylar devam ediyor değerli futbol severler. Adana Demirspor 12 puanda.
Evet sevgili seyirciler, golü 54.